Güzelliğin modası değiştiği gibi algılanışı da coğrafyadan coğrafyaya değişiyor. Mesela Japonya, Çin tarafında küçük ayaklı olanlar güzel, sevimli, tatlı bir şey olarak kabul ediliyorken günahları boyunlarına. Afrika'da bazı yerlerde erkeklerin ve kadınların uzun boyunlu olması ayrıcalıklı kabul ediliyor, güzel deniliyor. Bizde işler daha güzel. Mesela bazı yörelerde balık etli kadınlar sevilirken bazı yerlerde ince belli seviliyor. Mesela bizim Niğde'de zayıf kadınlar fakir görülüyor. Kişiden kişiye bu işler değişir. Kimi kilolu sever, kimi kilosuz sever. Kimi sılav görünce şekilden şekile girer, kimi esmerin tadı der. Bana sarışın esmer fark etmez, <laughs> nefes alsın yeter. <laughs> Ya nasıl geldi aklıma ya? Çok güzel bağladın. Erkeği güzel gösteren şey nedir sizce? Tüsü haricinde.
Artık günümüzde hani kadın erkek bakımı diye ayrı bir şey yok. Hani buraya kadınlar kadar erkekler de çok geliyor.
Ne yapıyor erkekler?
Cilt bakımı yaptırıyor, epilasyon yaptırıyor. Hani bütün işlemleri, kadının yaptırdığı bütün işlemleri yaptırıyorlar. Bakımlı erkek çok makbul şu anda.
Etek altı, koltuk altı hepsi mi?
Nerelerini isterlerse.
Buraya yani şey yapmıyor musunuz gelen kadınlarda? Ya şu tarz erkekler, bu tarz erkekler, ne bileyim şöyle eli alt damarlı olan erkekler güzeldir falan.
Erkek beğenisi de böyle bir standarda olmadığı için.
Bizim çok standart, çok düz bir standartımız var.
Çok.
Siz de bir standarda otursanız aslında hepimiz...
Yok, yok maalesef. Çok çeşitli olmanız lazım.
Maalesef ya. Biraz da manikür diyoruz ha. Antik olan Mısır'da üst sınıftaki erkeklerin her birinin kişisel manikürcüsü varmış. Ojeyi kınayı renklendirerek yapıyorlarmış. Yine o dönemde antik olan erkeklerin davete hazırlığı uzun sürdüğü için antik olan kadınlar şikayetçiymiş. Seçimleri Kleopatra'nın kazanmasına şaşırmamalı. Biz erkekler ve bitmek bilmeyen hazırlık sürecimize. Mesela bu işlem manikürü ne kadar sürede bir yapmamız gerekiyor?
Ben 15 günde bir yapılması taraftarıyım ama bu ele göre değişiklik gösteriyor.
Dükkanı nasıl döndüreceğiz diyorsun değil mi?
Evet, daha fazla olursa nasıl para kazanacağız?
Evet.
Sonra olmaz.
Haftada bir de be ne olacak gitsin. Ayda 4 kere gelin.
Onu da ürkütmemek için demiyorum. Siz gelin, ben sizi haftada bire çeviririm.
Ama yalnız gerçekten çok... Ben biraz böyle canım acıyacak, aa falan yapacağım diye düşünüyordum ama sıfır acı var ya.
Hiç acıtmam. Çok teşekkür ederim.
Ya hiç korku yok şu anda.
Hiç korkmayın.
Evet.
Ama sizin elleriniz de çok güzelmiş.
Bana onun üzerinden kaç verirsin Asya Hanım?
10 üzerinden 10 veririm.
Şu an hazır elim sendeyken tek taşı takabilirsin.
Ama ben evliyim.
Ha. Özür dilerim.